Gelin gelin, bugün nefis bir pancar salatası yapıyorum. Evet, börülceli, cevizli, nefis bir pancar salatası. İki tane pancarım vardı. Onları güzel rendeledim ve karıştırma kabıma aldım. Ve ardından buzdolabından çıkardım. Haşlanmış börülcelerim var. Onları da ilave ettim. Böyle ettik. Ettikten sonra e, maydanozumuz var. beş altı daha maydanoz. Dur şöyle alayım onu. Maydanozumu da aldım. Ondan sonra bir limon suyu, bir limon suyu, zeytinyağı atıyorum dört beş yemek kaşığı ve ceviz, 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 ceviz olmazsa olmazım. Harika bir pancar salatası, börülceli, böyle cevizli, harika oluyor arkadaşlar. Evet, bu da iftar için nefis bir pancar salatası hazırladım. Hoşça kalın, bende kalmaya devam edin, sevgiyle kalın.